Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu V fren ayarı. Videoya geçmeden önce like atarsanız çok sevinirim ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bütün yorumları tek tek okuyorum, değerlendiriyorum. V fren ayarı nasıl yapılır? Hangi ekipmanlar gerekir bize? V fren ayarını yapmak için bizim için gerekli olan ekipmanlar bazı bisikletlerde yıldız tornavida, bazı bisikletlerde ise ince uçlu bir tane alyan. Şimdi videoya geçelim. Evet, şimdi benim frenlerim güzel çalışıyor. Benim frenimde bir sıkıntı yok. Şimdi bunun arkadaşlar ayarını bozuyoruz. Nasıl bozuyoruz? Bozmayı öğrenirsek yapmayı da daha, daha rahat öğrenebiliriz. Şu vidaları açalım mesela bunu. Ondan sonra şuradaki vidayı da açalım. Şimdi büyük ihtimalle ayar bozuldu. Şu şekilde gösterecek olursam. Maşallah. Ayarım bozulmamış. Neyse. Şunu sıkalım. Şimdi sıkacağız bunu. İyice sıktık mı bunun ayarı kaçmış olacak. Evet. Evet. Ayar bozuldu. Şimdi bunu çok sıktığımız için frene basınca bu bacak çok oynuyor. Bu bacak içe, bu bacak ise pek oynamıyor. Yani göründüğü gibi bu sürtecektir yolda gidince. Evet, bu fren bacaklarından hangi tarafı düzeltmek istiyorsak, şimdi arkadaşlar bunu demin sıkmıştık ya. Şimdi tekrar gevşeteceğim. Bir dakika. Heh. Demin sıkmıştık ya, şimdi tekrar gevşetiyorum bunu böyle. Gevşetince içince, içindeki yay da gevşiyor tabi. Böylelikle bir daha bakalım. Biraz daha gevşeteceğiz. Tekrar bakıyorum. Mesela çok gevşettiğimiz için şimdi diğer fren bacağı çok oynuyor. Çok az sıkacağız. Bunlar böyle milimetrik şekilde. Hop.
Evet. Şu an görüldüğü gibi frenlerim oldu. Evet, konunun özünü anlatmak gerekirse biz şu vidayı sıkarsak yayı germiş oluyoruz içindeki. Yay gerilince de bu fren bacağı dışarı doğru çıkmaya başlıyor. Gevşetirsek de bu yay esnemiş oluyor. Fren bacağı içeri doğru girmiş oluyor. İki taraf için de aynı uygulamayı yapabiliriz. Milimetrik şekilde e, sağını solunu sıkıp gevşetince ne oluyor? Yayların gerginliği eşitlenince frenimiz böyle görüldüğü gibi iki tarafı da aynı oynamaya başlıyor. Mesela benim frenim burasını biraz daha gevşetmem lazım ki bu bacak yerini alsın. Veya şunu sıksam da olur ama ben gevşeteceğim bu tarafını. Görüldüğü gibi bir, çok az daha gevşettim. Şimdi tam eşit oldu. Gördüğünüz gibi. Alyan ucu olan frenimde ise alyanla yapıyorum aynı şekilde. Bunu şimdi bozmayacağım ayarını. Aynı anlattığım şekilde simetrik olarak hangi bacak sıkıntılıysa onu gevşetip veya açmak için, gevşetip veya sıkmak için alyanı kullanarak buradaki vidaları sıkıştırıyoruz ya da açıyoruz. Başka videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum.